Sektörün Yıldızları programı olarak Konya'da Fon Denetim Yeminli Mali Müşavirliğe konuk oluyoruz. Yanımızda Yıldırım Beyazıt Bey var. Merhabalar Yıldırım Bey. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, bir e, kısa panorama yapalım. Ben mesleğin içinde yaklaşık otuz altı yıldır aktif haldeyim. bin dokuz yüz seksen bir yılının iki Haziran'dan başlayan ve bugüne kadar seyreden bir meslek hayatım var. bin dokuz yüz doksan beş yılına kadar mali müşavir olarak çalıştım. Ondan sonra doksan dört yılında açılmış bir sınavda tek sınavla yeminli mali müşavir olan beş kişiden biriyim Türkiye'de. bin dokuz yüz doksan beş yılından beri de bu meslek ünvanı altında, yani Fon Denetim Yeminli Mali Müşavirlik ve Bağımsız Denetim A Ş ünvanı altında bin dokuz yüz doksan beş yılının on yedi Şubat'ından itibaren aktif halde yeminli mali müşavirlik faaliyetini yürütmekteyim. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasanın yürürlüğe girmesiyle birlikte Konya Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası'nın kurucu üyesiyim ve bin dokuz yüz doksan beş yılına kadar başkanlığını yürüttüm oranın. Dolayısıyla meslek hayatına örgütçü bir meslek mensubu olarak da intisap etmiş oldum. Şu anda da Ankara Yeminli Mali Müşavirler Odası'nın Konya temsilcisiyim. Bu rolde de burada bulunan mesleki faaliyetini devam ettiren meslek mensuplarının temel sorunlarının dizayn edilmesi, düzeltilmesi ve ortak çözüm için Ankara'ya aktarılmasında aracılık ediyorum.
Mali müşavirlik mesleğini tanımlar mısınız?
Mali müşavirlik mesleğini icra edenler toplumun tüm ekonomik değerlerini not eden meslek grubudur kısaca anlaşılabilir tarif etmek için. Yani kayıtlı ekonominin ya da ekonominin kayda alınmasının temel rollerini, temel fonksiyonlarını yerine getiren meslek grubudur. Eğitimli, vizyon sahibi, geleceğe pozitif bakan ve projeksiyon olan e, meslek grubudur. Eğitimlidir. Yaklaşık yüz altmış iki bin sayfalık meslek mevzuatını e, hakim olmak zorunda olan meslek grubudur. Dolayısıyla toplumun beklentilerine cevap verme mükellefiyetini kendine rol olarak e, almış olan meslek grubudur. Belki çok e, popülasyonu yok görünüyor ama Türkiye'de meslek icra edenlerin ya da meslek gruplarından en ağır iş yükü olan meslek grubudur. Dolayısıyla tüm meslektaşlarıma şunu söylerim her zaman. Sizin özel hayatınız yok. Siz eğer ölürseniz hizmet verdiğiniz meslek grubuyla helallaşmadan ölmeyin. Çünkü onlar sizin haklarınızı öbür dünyada zor öder.
Sektörünüzün sıkıntıları nelerdir ve bu sıkıntıların üstesinden nasıl geliyorsunuz?
Evet, yani bu konu herkese göre değişebilen ya da tarif edilebilen bir sorundur. Yani benim için sorun olan bir başkası için sorun olmayabilir. Yani bireysel becerilerle belirlenmiş bir sorunlar kümesiyle karşı karşıyayız. Şimdi ticaretin temel rolü şudur. Alacağınızı tahsil edeceksiniz, borcunuzu erteleyeceksiniz. Bizim meslek grubunun bugün itibariyle en büyük temel sorunu ekonomiktir. Ee, hizmet verdiği meslek gruplarına hizmet ederken ücretlerini tahsil etmeyi ihmal ederler çoğunlukla. Daha doğrusu ona vakitleri olmaz çoğunlukla. O, o nedenle bir ekonomik zorluklar yaşadıklarını biliyorum. Ama bazı meslek mensupları bu konuda sistem kurmuşlar. Bir de haksız rekabet diyebileceğim. Yani arz, ekonomik e, sistem arz talep dengesinin oluştuğu yere pazar diyor. E, arz fazlası varsa ya da talep fazlası varsa fiyatlar o e, zeminde oluşuyor. Bizim meslek ücretinin ta- tayin eden kurum Maliye Bakanlığı olmasına rağmen arz talep dengesi ekonominin kendi gerçekleri üzerine oluştuğu için zaman zaman meslek grubumuzdan haksız rekabetin olduğuna ilişkin e, şikayetler alıyoruz. Biz de yaşıyoruz onu. Yani en büyük sorun bu. İki, e, meslek yüz altmış iki bin sayfadan bahsettim. Bu çok da değişkendir. Sürekli e, dönüşüm yaşıyoruz. Sürekli ihtiyaçlara dönük düzenlemeler yaşıyoruz. Çeşitleniyor e, meslek mevzuatı. E, onları takip edecek e, zaman e, biraz e, zamanı bulmada zorlanıyoruz. E, günlük ben yaklaşık bir otuz kırk sayfalık e, çıktı alıyorum bilgisayarımdan. Ne var, ne değişiklik var. İşte Tarım Bakanlığı'nın bir düzenlemesi oluyor, Enerji Bakanlığı'nın bir düzenlemesi oluyor, Sanayi Bakanlığı'nın bir düzenlemesi oluyor, Gümrüğün bir düzenlemesi oluyor. Bunların hepsi bizi birebir ilgilendiriyor. Hazinenin bir düzenlemesi oluyor. Her şeyin, her kurumun kendine özgü, mesleğin icrasına dönük bir takım düzenlemeleri bizi birebir ilgilendiriyor ve takipte zaman zaman zorlanıyoruz. İkinci temel sorun budur. Ee, tabii bilgiyle ulaşmak için yeter teknolojimiz var. Ulaştık ona. Allah'tan böyle bir model e, modelle çalışıyoruz. E, bilgiye ulaşmada zorlanmıyoruz ama onu e, çıkarıp print edip okuyup hazmetmek ve pratiğe dökmenin yüklediği bir e, şey var, zorluk var. Onu aşmaya çalışıyoruz. Bir mücadele e, devam eden, sürekli devam eden, yoğunlaşan bir mücadele. Şimdi biz şunu çok iyi idrak ettik. Şimdi e, tüm faktör maliyetlerinin içinde en önemli girdi bilgidir.
Yani e, şu gözlüğün maliyeti, ham madde maliyeti beş lira ama ben bunu bin altı yüz liraya aldım. Diğerleri bilgidir ya da yaratılan katma değerdir. Şimdi ekonomiye girdi olarak beş temel değer vardır. Bunların içerisinde birisi de bilgidir. E, bu bilginin üretimden e, tüketiciye ulaşana kadar bütün evrelerinde yeminli mali müşavirler ve mali müşavirlerin bilgi e, merkezli e, katkısı var. Bu çok da hissedilmez, görünmez ama yani bir fatura kesmenin on yıllık bir hukuki zemin hazırladığını düşünürseniz on yıllık evre ile ilgili altyapı çalışmasını doğru kurgulaması lazım mali müşavir ve yeminli mali müşavirlerin ki on yıllık evreyi, evredeki riskleri bugün satın alabilsin. Ya da üretim maliyetlerinin minimize edilmesi ile ilgili bir e, çalışmada e, maliyet çalışmasının sağlayan birim mutlak surette mali müşavirler ve yeminli mali müşavirlerdir. Yani pazara arz fiyatını belirleyen, üretici firmaları o konuda bilgilendiren, rol yükleyen e, kurumun adı odur. Ya da bir e, fatura kesiyorsunuz, bu faturada e, kambiyo sisteminin e, ilgisi e, hemen devreye giriyor. Kambiyoda hangi tür evrakla, belgelerin, e, hangi tür roller yüklendiğini bilgilendirmede tabii ki piyasa pratikleri var ama onların kendi içinde ayrıca yarattıkları pratiklerin işletme maliye, işletmeye maliyetini ölçmeyen bir e, anlayışa bugün e, gardını belirleyen kurumun adı da mali müşavirler ve yeminli mali müşavirleri icra eden meslek grubudur. Dolayısıyla mali müşavirler ve yeminli mali müşavirlerin e, oluşan e, muhasebe ile ilgili temel sorunların yüzdesel olarak söylüyorum, piyasa pratiğinde yüzde beştir, kalanı hukukidir ve bilgiye dayanır. Yani muhasebe mesleğini icra ederken işte bir faturayı kayda almak bir roldür. Ama bu faturanın kayda alınmasının yüklediği e, sorunların önceden öngörülmesi de benim mesleğimin e, gereklerindendir.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.